Günaydın.
Sana söylemem gereken bir şey var.
Evet, seni dinliyorum.
Ben...
Evet.
Ben bugün çalışmaya başlıyorum. Başkasından duymanı istemedim, kendim söyleyeyim dedim. Dün gece de o yüzden geç kaldım. İş görüşmesine gitmiştim çünkü. Ama bundan sonra geç kalmam. Yani geç kalmamaya dikkat ederim.
Demek işe başlayacaksın ha. Yeni bir hayat kuruyorsun kendine. Benim için sorun değil. İstediğin saatte gel. İşin hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Yasin'e söyleyeyim bıraksın seni.
Yok, hiç gerek yok. Ben kendim giderim.
Arabayla bırakacak sonuçta. Arayıp söyleyeyim.
Ben bundan sonra kimseye yük olmak istemiyorum. Kimsenin düzeni bozulmasın.